Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle çok merak edilen eyaletler arası transferle ilgili konuşacağız. Aslında bu konu ben de dahil pek çok kişinin merak ettiği ve sorularla dolu olduğu bir konu. Ama tabii bazı temel bilgiler verildi ve bu bilgiler ışığında aklımda bir kısım netleşti diyebilirim. Netleşmeyen şeyler de var elbette ama önce kesin olan bilgilerle başlayalım. İlk konu eyaletler arası geçiş için e, olacak kısıtlamalar. Hangi eyaletin hangi, e, hangi eyaletten hangisine geçilebileceği konusunu belirleyen birçok unsur var. Bu unsurlardan ilki kaçıncı nesil kahramanların olduğu. Bizim başlangıçta biliyorsunuz ki birinci nesil olarak kabul edilen kahramanlarımız oluyor. Bunlar Mo-, Molly gibi, Bahiti gibi, Jessie gibi. Yaklaşık kırklı günlerde ise ikinci nesil kahramanlar geliyor. Zinman, Flint, Fili gibi. Üçüncü nesil kahramanlar yaklaşık yüz yirminci günde, dördüncü nesil iki yüz, beşinci nesil de iki yüz seksenli günlerde geliyor. Yani Flint olan bir eyalette Flint henüz gelmemiş bir eyalet arası geçiş yapılamayacak arkadaşlar. Aynı nesil karakterlerin açık olması gerekiyor eyaletler arası geçiş için. Ama bir diğer kriter de kırk beş günden fazla zaman farkının olmaması. Bu kısım biraz aklınızı karıştırıyor olabilir. Bu durumda hangi eyaletin kaçıncı gününde olduğunu bilmeniz gerekecek haliyle. Yani aklınıza geçmeyi düşündüğünüz bir eyalet varsa o eyaletin kaçıncı günde olduğunu öğrenmelisiniz ve kendinize mevcut eyaletinize kaç gündür oynadığınızı bilmeniz gerekiyor. Böylece aradaki kırk beş günden fazla fark olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Bunun bir yöntemi var. O da V I P puanı kısmından bakmak. Şu anda gördüğünüz gibi şu kadar gündür giriş yapıyorsunuz ve şu kadar V I P puanınız var şeklinde bir yazı yazıyor. Burada yazan gün sizin aralıksız giriş yaptığınızda gösterdiği gün. Yani karakteri ilk açtığınız günden beri her gün giriş yaptıysanız kaç gündür oynadığınızı öğrenmeniz mümkün. Ama tabii benim gibi arada girmediğiniz günler olduysa buradan öğrenemezsiniz maalesef. O zaman da şunu yapabilirsiniz. Şurada e, anıt görevleri var biliyorsunuz. E, oradaki hayvan avı görevinin tarihine bakabilirsiniz. En başlarda yer alıyor. Bu görev eyaletin altıncı günü oluyor arkadaşlar. Yani eyaletin başlangıç tarihi o günden altı gün öncesi diyebilirsiniz. Evet, iki kriteri e, netleştirdiğimizi düşünüyorum. E, o zaman gelelim transfer bileti konusuna. Eyaletler arası geçiş için ihtiyacınız olacak e, bir diğer şey de transfer bileti olacak arkadaşlar. Oyun birçok eyaletteki birçok kişiye üç adet transfer bileti verdi. E, bu şekilde eşyalarınızda görebileceğiniz gibi. Ayrıca ittifak mağazasından da bir bilet satın almıştım ve böylece dört biletim oldu. E, bu transfer biletleri ittifak mağazası dışında e, paket olarak da alınabilecek arkadaşlar. Şu an düşünülen e, miktar aylık seksen beş e, adet kadar bilet alınabileceği yönünde. Zaten eyaletler arası e, geçişte bir ila yetmiş beş arası bir bilet e, gerekecek. Yani rahatlıkla satın alarak geçiş yapabileceksiniz diyebiliriz.
Bilet konusuna gelmişken net olmasa da e, hangi eyaletin ne kadar bilet isteyeceği de birçok değişkene bağlı olarak değişecek. Burada transfer puanı olarak adlandırılan bir kavram ortaya çıkacak arkadaşlar. Bu puanı belirleyen şey ise temelde sizin gücünüz olacak. Sizin gücünüzle gitmek istediğiniz ittifa, e, eyaletin güç sınırına uygun olmalı. Gitmek istediğiniz eyalet ne kadar güçlüyse oraya gitmek için de o kadar çok transfer biletine ihtiyacınız olacak. Yani örnek verecek olursam siz yüzüncü eyalettesiniz diyelim. yüz birinci eyalete geçmek istiyorsunuz. Bunun için belki de çok az gün ve işte güç farkı az olduğu için iki üç bilet bile yeterli olabilir. Ama siz yüz otuzuncu, yüz kırkıncı eyalete geçmek istiyorsanız orası daha güçlü olabileceği için otuz kırk adet bilet gerekebilir gibi. Yani tabii bunlar net rakamlar değil, sadece örnek amaçlı söylüyorum ama aradaki fark arttıkça, güç farkı arttıkça da bilet ihtiyacı artacak haliyle arkadaşlar. Tabii bazı eyaletler ise komşuları arasında bile çok daha güçlü olabiliyor. Yani nasıl diyeyim? Mesela iki yüzüncü eyalet diyelim. iki yüz otuzuncu eyaletten daha önde ve daha yani daha geride olsa da daha güçlü olabilir arkadaşlar. Bu tarz eyaletlere çok güçlü eyaletler, yani lider eyaletler olarak adlandırılan bir eyaletler olacak bu eyaletler. Geçiş için lider eyaletlerde limit on olurken sıradan eyaletlerde ise elli olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Bunun sebebi de bazı eyaletlerin zaten güçlüyken daha da güçlenip diğer eyaletler arası bir uçurum oluşmaması. Yoksa bu transfer süreci bazı eyaletleri e, yükseltirken bazı eyaletlerin ise ölüme terk edilmesine neden olabilir. Bu durumun yaşanmaması için de bu lider eyaletler dediğimiz çok güçlü eyaletlerin hani daha da çok güçlenmemeleri için böyle bir sınır getirmişler. Bu durumu yaşamamak için oldukça hassas davranacaklar ve mümkün olduğunca uygun kriterlere getirmeye çalışıyorlar. Bu noktada bir deneme süreci olacak, zaten beta süreci olacak. E, bu Ocak ayının e, yani başlarında olacağını tahmin ettiğimiz ilk dokuz eyaletler arasında bir deneme e, olarak başlayacak transfer süreci. Bu deneme sürecinde de hani geri dönüşler alacaklar, işte sorular alacaklar, akıllarına takılan e, kısımları hani netleştirecekler ve biraz da hani etkinlik sırasında e, gelişmeye açık bir durum. Yani bir sürü kriter değişebilir. Yani şu an e, aslında tam bir netlik yok bu transfer süreciyle alakalı. O yüzden sizlerin de görüşleri çok önemli arkadaşlar. Burada aktif olarak fikir beyan edin mutlaka. Şimdi dokuz eyalette uygulanacak dedik. Ocak ayının ilk haftalarına geleceğini tahmin ettiğimiz bu etkinliğin detaylarına geleyim şimdi de.
Tabii bu etkinlik bir transfer süreci gibi düşünebilirsiniz. Etkinliğin bitişiyle birlikte de hani o gittiğiniz eyalette kalıcı olarak kalmış olacaksınız. Ta ki bir sonraki transfer etkinliğine kadar. Ee, kısaca etkinlikten e, biraz bahsedeceğim videonun sonuna gelirken. E, etkinliğimiz üç aşamalı olacak. Birinci aşama transfer öncesi süreç. Yani yaklaşık üç günlük bir transfer öncesi süreç olacak. Bu süreçte başkanlar o eyalet için bir güç sınırını belirleyecek. Tabii bu eyaletin kendi gücüne göre bir ortalama belirlenip e, başkan tarafından e, yani açıklanmış olacak bir şekilde. E, bundan sonrasındaki ikinci aşama ise iki günlük davetli transfer süreci olacak. Burada da yine başkana iş düşüyor arkadaşlar. Başkan eyalete transfer etmek istediği kişilere davet gönderecek. Tabii davet gelse de o kişinin daveti kabul edip etmeyeceği kesin bir şey değil. Tabii daveti kabul edebilmesi için yeterli sayıda transfer biletinin de olması lazım. E, bu durumlarda hani biletin boşa gitmemesi için başkanların da iyi seçimler yapması gerekiyor. E, son aşama olan üçüncü aşamada ise serbest transfer aşaması arkadaşlar. Yani sizin yeterli transfer biletiniz varsa, yeterli güç ve güç sınırını sağlıyorsanız istediğiniz eyalete gidebileceksiniz. Tabii güç ve güç sınırının dışında bir de gideceğiniz eyaletin kapasitesinin de dolmamış olması lazım. Bu sınır lider eyaletler için on kişiyken diğer eyaletler için de elli kişi olacak gibi görünüyor. Bu sebeple istediğiniz eyalete gitmek istiyorsanız ilk iki aşamada davet almak çok önemli olacak. Bu durumda eyalet başkanlarının da tabii önemi artıyor. Artık başkanlık eskisinden çok daha değerli olacak. Tabii sorumluluğu da yüksek olacak. Çünkü gönderilen davetiyelerin geri çekilmeme gibi bir durumu söz konusu. Şimdilik görünen durum bu arkadaşlar. Yeni yılla birlikte gelecek etkinliği ben de merakla bekliyorum. Siz de yorumlarda aklınıza takılan soruları sorarsanız sevinirim arkadaşlar. Hem elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım, hem de yetkililer için açıklarını görmeleri ve geliştirmeleri açısından sizlerin soruları kıymetli olacak. Ayrıca lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.